Ne kadar hoşlandığı, sana ne kadar gidip gelmek istediği, bunların hiçbiri senin koçluğunun başarısını ölçen şeyler değiller. Senin koçluğunun başarısını ölçen şeyler ne? Koçluk yetkinlikleri. Sen gerçekten present mısın? İyi dinliyor musun? Sadece danışanın söylediklerini değil, aynı zamanda söylemediklerini de dinliyor musun? Soruların danışanı yavaşlatıyor mu? Bak, yavaşlatıyor mu çok önemli bir şey. Çünkü insan hızlı cevap veriyorken düşünmeden cevap veriyordur.
Evet, onu
Sen eğer ona yeni sorular getirmeye başladığında danışan yavaşlamaya başlar. Arkasından doğru şekilde anlaşma yapabiliyor musun? Yaptığın şey organik mi? Eğer mekanikse gene kötü. Sana bağlı mı? Entegre olmuş mu? Bunun arkasından danışan zaman zaman da olsa belli farkındalıklar sağlıyor mu? O farkındalıkların aksiyona dönüşüp dönüşmediğiyle çok ilgilenmiyorum ben. Ama benim bir koçun iyi olup olmadığını anladığım yerler buralar. O yüzden danışan şu şöyle de gelebilir. Yani Marco Paşa'yı anlat sendromu var. Yani biz dinleyici bulursak gideriz yanına kesin. Yani dinlenmekten bir kere hoşlanan, çok keyif alan insanlarız çoğumuz.
Var, çok var.
Dolayısıyla sadece anlatmaya da gelebilir insanlar. Ama burada kilit bir soru var. Sadece anlatmaya gelmeye başladığında senin bir görevin var. O da doğrudan ifade yetkinliği, doğrudan iletişim yetkinliği, direct statement. Şunu söylemen gerekiyor, aynen bana söylediğin gibi. Geliyorsun e, ama yani gündem belirlenmeden geliyor. Sadece bana konuştuğunu fark ediyorum. Bunun senin için bir anlamı var mı? Buradan e, ne çıkarabiliriz? Mesela danışan şey diyebilir o sırada, evet ya benim bir şeyler anlatacak yakın bir arkadaşım yok galiba diyebilir. Al sana yeni bir farkındalık. Şimdi orada senin yansıtma, burada bana ne yansıttıysan onu danışana doğru bir dille yansıtman gerekiyor.
Anladım.
Zaten doğrudan iletişim yetkinliği bu demek. Yani şu anda senin doğrudan iletişim yetkinliği ile ilgili bir gelişime ihtiyaç duyduğunu fark ediyorum. Yoksa mesele checklist falan değil. Gündemi tamamlamak değil. Yani gerekirse görüşmenin yarısında gündem gelir. Çok önemli değil. Ama eğer doğrudan iletişim yapmazsan oraya doğru götüremezsin danışanı. Bu aktif bir götürme isteği de değildir ama danışan oraya doğru gider. Şu anda herhangi birinizle konuşsam bir süre sonra mutlaka ortaya bir ihtiyaç, bir istek ya da ilerlemeye ilişkin bir gündem çıkacak. Ama benim tahminim danışanları kırmamak, üzmemek için pek zorlamıyor.